Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Veniz Wednesday'im değil ama Wednesday'in erkek halini yapacağız. Ben bir takipçimi görmüştüm. Tabi buradaysa evet. Enzo değil arkadaşlar, Jenny. Buradan onu kalp atayım. Arkadaşlık isteği de atayım. Belki kabul eder. Ama etmedi arkadaşlar. O yüzden ben de şimdi şimdi ben yapmaya gideyim arkadaşlar. İsmim nasıl peki? Miku. Şimdi yüz bence kızgın bir erkek yüzü olabilir. Bu olur diyeceğim de bu kızgın değil de Wednesday mutsuz, bu olabilir. Tamam, bu olsun. Saç bu olsun. Ben bu saçı çok seviyorum. Ama beyaz olmayacak tabii ki de. Üst siyah bir üst. Ha, bu. Bu evet bu. Beşiktaşlı oldu ya. Bu olsun. Kafamıza cici cici cici. Çok tatlı oldu bence. Evet. Bakalım hangi şeyler yapacak bakalım. Gülümsüyor, böyle bir şey oldu. Error veriyor galiba. Seçildi. Yani mutlu. Error verecek mi gene? Evet, başa dönmüş o zaman. Evet. Biri bana kucak isteği attı. Bir kabul edeyim. Şapka istemiyorum. Ya da isteyeyim. Bu olsun çünkü aklımda bir şey ya da ne olsun arkadaşlar bulamadım. Tamamen düz bir şey yok mu şapkalar gibi? Şunun siyahı mesela. Yok mu? Bu şapka siyah olsaydı keşke. Bu ne be? Tövbe tövbe. <laughs> Bir şey demeyeceğim.
Bulamadım arkadaşlar. Bir şey olmasın. Eldiven de istemiyorum. Eldiven. Siyah eldiven yok. Maalesef. Sim, bakın siyah var ama bir dakika lan, ne oluyor? Tövbe tövbe. Hı. Ama maalesef siz anladınız arkadaşlar. Siz anladınız. Neyse. Ayakkabı yapayım. Siyah bir ayakkabı. Tamam. Bakalım başka var mı? Bunlar hiç sevmedi. Aslında şunlar olabilir. Bunlar daha güzel. Tamam. Satın alalım. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Evet arkadaşlar böyle oldu. Wednesday'in dansını da yapayım. Arkadaşlar şöyle bu kız dansı ama olsun. Aha, orada takipçimi gördüm. Bunun arkasında şey var mı? Ama gidiyor. Takipçim gidiyor. Olsun. Şu da benim takipçim değildi. Evet değil. Ben şu şeyimi ne koymak istiyorum. Tamam. Diyelim. Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bir de size bir şarkı yapacağım, bir dakika. Böyle aşağı ineyim. Dur bir dakika, bir şeye bakacağım. Şurada bir şey. He, doğru, orada kutu vardı. Ben onu aldım ama. Evet. Olsun, bakın ben ne yapıyorum. Buraya geliyorum ya. Buradan gidiyorum. Uh. Ay, yanlış yerden gidiyordum. Kaydırak nerede ya? Ha, burada. Bakın. Uuu. Ne oluyor? Uy, öleceğim. Hı. Ben ne yapacaktım? Hem tamam. Bir dakika. Çıkış nerede? Oraya gideceğim.
Şöyle gidiyoruz. Heh, gördüm. Şöyle. Bisikletim. Ay, ben bu rengi sevmem. Ben bu rengi severim. Oo. Bak şimdi size bir şarkı çalacağım. Burası mı? Evet. Heh, tamam. Şunu niye benden kaçıyorsun sen lan? Gel bakalım. Heh, yapıyorum. Ya bu çok tatlıymış. Yapıyorum. Hangi şarkıyı yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. Ben dansı sevmedim. Bu kız dansı. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Whee!